Biraz kağıt üzerinde kolay, sahada zor bir rakip aslında Eyüpspor diyeceğim ama maçın başlangıcı itibariyle aslında konu çok daha farklı yerlere gitti. Bugün Olimpiyat Stadında oynanır mıydı acaba maç diye düşünülürken diğer taraftan Eyüp Stadında oynanmasıyla beraber muhtarlıktan sadece passoligleri olan insanlara bedava bilet dağıtılmasına kadar gitti. Bu biletler daha önce oynanan Beşiktaş ve Galatasaray maçlarında niye bedava dağıtılmadı da Fenerbahçe maçına karşı bir taraftar grubu eğer yoğun bir şekilde orada toplanılmaya çalışıyor şeklinde yorumlandı. Tabii reyting üzerine gidersen ben bu konuyu deşerim. Ama şimdi ben bu konu gerçekten ucuz bir basit bir konu olarak görmek isterim sadece. Onu söyleyeyim. Buradan altından bir şey aramaya çalışırsak hep beraber çok şey çıkartırız diye düşünüyorum.
Abi şunu söyleyeyim, yani bu ben burada paylaştığınızda gördüm. Bu ilk defa olan bir şey değil. Benim bildiğim bundan önceki bütün karşılaşmalarda da bu şekilde.
Daha önceki maçlarda vardı ama büyük maçlarda böyle bir şey yapılmamış.
Abi yok, ben yapıldığını hani ben de yarı Eyüplü sayılırım ve Eyüpspor genelde muhtarlıktan taraftarlarına ücretsiz bilet veriyor.
Kağıt aldığın zaman maçlara çağırmak için yapıyordu ama Galatasaray maçında yapılmadı diye gündeme geldi daha önce. Oraya bağlandı hemen. İşte burada tabii öbür taraftan hemen bir bakıyorsun Murat Bey'e kadar gidiyor Sayın Özkaya'ya konu bilerek mi oluyor, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor diyor. Ben bu konuyu hemen geçiştiriyorum ki sahanın içine dönelim. Eyüp'ün hem oynadığı oyunla hem de Fenerbahçe'nin yakalamış olduğu ivmeyle ilgili olarak bir Brann maçı ve sonrasında gelen o yükseliş, o grafik, Tedesco, öğrencileri ve oyuncular içerisindeki uyum üzerinden bakarsan Matador samba yaptırdı demek herhalde zor değil bugün.
Şimdi Fenerbahçe her geçen hafta daha iyi oynayan, daha ileriye giden bir takım. Bu sezon yenilgisiz olan tek takım. Ve şu anda da ligin en çok gol atan takımı. Son 3 maçı 4-0, 4-0 ve 3-0 bitti. 11 gol atıp gol yemedi son 3 maçında. Ondan önceki iki maçta berabere kalmıştı. Biri Galatasaray'da olmak üzere ve diğeri de Başakşehir. Her geçen gün ileriye giden bir teknik direktör takım, tam bir teknik direktör takımı olan bir duruma gelmiş durumda. Teknik direktör takımı bize Aykut Kocaman'dan kalan bir miras, onun lafıydı. Ve antrenör takımı derdi o. Biz de artık dilimize yerleşti. Şimdi bugün de maçın başından itibaren Fenerbahçe oyuna hakimiyetini kurdu. İlk attığı gol Türkiye tarihinde rekor kırdırdı. 55 pas sonrası Opta bugün verileri yayınladı. Yani en azından Opta'nın veri tuttuğu zamandan beri 55 pasla atılmış bir gol yok. Bakın burada futbol adına çok güzel bir şey var ama bak biz bunu programın 42. dakikasında konuşmaya başlayabildik. Çünkü Türkiye'de futbol dışında her şey konuşuluyor. 55. pastan sonra gol attı Fenerbahçe. İkinci golde yine inanılmaz kaliteli paslaşmalar. En son Talisca'nın inanılmaz klas pası ve Asensio'nun Çok güzel golünü gördük. Yine benzer güzellikte bir goldü. Üçüncü golde de yine Jhon Duran'ın inanılmaz bir becerisine ve rakibini çok güzel kart edip attığı golü gördük. Ama Fenerbahçe için bugün güzel taraf, maçın ikinci devresinin başına kadar Eyüp'e hiçbir şut imkanı tanımamasıydı. Sıfırda. Eyüp'ün şut, korner, ceza sahasında topla buluşma hepsi sıfırda. Bu müthiş bir şey. İkinci devre tabii 2-0'dan sonra biraz gevşeyen bir Fenerbahçe vardı. Ve birkaç pozisyon verildi. Ama şimdi birazdan ona da değineceğim. Verilen pozisyonlardan iki tanesinde ben ikişer, üçer metre offside gördüm ama bayrak kaldırmayan Samet Çiçek diye bir yardımcı hakem vardı. Çok ilginç bir hakem. Yani göz göre göre 2 metre offside olan pozisyondan ya biz görüyoruz ekrandan. Kaldırmadı bayrak. Çok enteresan. Bana çok ilginç geldi yani bu. Ve bugünkü 3 tane hakeme inanın hakemlik dışında başka bir meslek yapsalar hiç yadırgamam yani. Hani çünkü pek hakemlikle alakası olan, yani Süleyman Özel mesela çok tecrübeli hakem deniyor. O da mesela ikinci devrede bir tane Jhon Duran'a kaldırdığı offside var. Tecrübeli bir hakem değil mi Süleyman Özel?
Tabii 20 yıldır Süper Lig'de.
Süper Lig'in en tecrübeli hakemlerinden biri.
Tam 20 yıldır diyor.
Uzun bir top atılıyor.
20 yılı da belki aşmıştır.
Jhon Duran Fenerbahçe ceza sahasının 2 metre gerisinden koşmaya başlıyor. Kerem offside'da şeklen. Ama top ne Jhon Duran'a gidiyor ne Kerem'e gidiyor. İkisine de gitmiyor. Ama Jhon Duran koşuyor topun peşinde. Kerem çok koşmuyor. Kaleciye doğru gidiyor. Offside kaldırdı abi. Ya ben kuralları bilmiyorum ya 20 yıllık Süper Lig yardımcı hakemi olan Süleyman Özay bilmiyor. İkisinden biri.
Kerem döndüğü an mı kaldırdı?
Efendim?
Kerem döndüğü an mı? Gözümün önünde getiriyorum da şu pozisyon Kerem.
Kerem koşmadı. Jhon Duran koştu topun peşinden. Kaleciye doğru. Ama top kaleciye gitti. Jhon Duran da
Ha, Kerem'in bir hamlesi oldu mu diye söylüyorum. Hani bırakıp gitse tabii ki hep beraber görüyoruz da.
ya hayır. Hayır. Jhon Duran geriden geliyor. Kerem topa doğru ama topla buluşmuyor Kerem. Şimdi burada yardımcı hakemin görevinde topun kimin toplu? Yani mesela Kerem bir savunma oyuncusunu engellese pasif offside'de olduğu için o zaman tabii ki offside. Öyle bir durum da yok. Ya 20 yıllık yardımcı hakem skandal bir karar verdi. İnanamadım. Yine bir tane taç pozisyonu oldu. Ya bak bunlar çok basit görünüyor ama bizim hakemlik kalitemizin ne kadar düştüğünü göstereceğim size. Şimdi iki açıdan izledim pozisyonu. Taçı Elinden kaçırıyor, önüne düşüyor. Fenerbahçe alıyor, 4'e 3 gole gidecek belki. Hakem devam diyor. Yardımcı hakem koşuyor, devam diyor. 25-30 metre gidiyorlar. Ceza sahasındayken hakem düt diyor. Tacı tekrar ettireceğim diyor. Abi ne oldu aradaki 6-7 saniyede, 5 saniyede bir şey oldu ama sonra yardımcısını işaret ediyor. Ama ben de görüntüleri izliyorum. Yardımcısı koşarak gidiyor. Yanlış taç kararı da vermiyor. Ya orada ne oldu? Kim kulağına ne üfledi abi? VAR hakemi mi bir şey söyledi orada? Ya bakın MHK olsa bunları araştırır. Ya der ki ya bunu bak sonucu etki eden bir hata değil bu. Ama bu adamlar sonucu etki eden ya bu kural bilmemezlik yani. Bu başka bir şey. Ya şu son iki anlattım. Hadi öbür yardımcı hakem 2 metrelik offside'ı da görmedi. Gözlerine perde indi olabilir. Ben bunları anlayabiliyorum. Bak bunları Fenerbahçe aleyhine falan diye anlatmıyorum. Yanlış anlamayın. Değil. Maçın sonucunu etki eden şeyler de değil. Ama bakın bunu yapan yarın sizin canınızı öyle bir kural hatasıyla yakar ki. Hakemlerimiz eğitimsiz ya. Ya 20 yıllık yardımcı hakem o offside'ı kaldıramaz kardeşim.
Ya VAR bu pozisyona karışamaz. Öbür taraftan hakem böyle bir karar zaten veremez gibi o kadar çok şey konuşuyoruz ki aslında her hafta. Bir tek yan hakem üzerinden gidiyoruz tabii.
Ya ama bak bu söylediğim şey Doğan.
Bugün tabii ki sen bunları tek tek örnek olarak gösteriyorsun.
Doğan.
Yani bundan sonra da olmasa keşke diyorsun da elindeki imkanlar diyeceğim.
Doğan bak.
Sen diyeceksin ki ya Ömer abi diyor ki 20 yıldır yapıyor bu adam bu görevi diyorsun.
Doğan bak ben hep bir şey söylüyorum. Bu yayınlarda hep söyledim. Dedim ki hakemlerin hata yapmasından daha doğal bir şey yok. Yanlış penaltı verir, kırmızı kart vermez, yanlış kart verir. Premier Lig'de de oluyor. Alman Ligi'nde de oluyor. Acayip hatalar yapıyorlar hakemler. Ama hata olduğunu biliyorsun, tamam mı? Ya bu mesela bugünkü mevzuda, bugünkü hakemlerde kural bilgisi eksik. Şeyler eksik. Ya bir tane de Eyüp'ün penaltısı verilebilirdi mesela. Bak ben dürüstçe söylüyorum. Bir pozisyonda Thiam'ı formasından çekti.
Asensio Thiam'ı indirdi. Kemiksiz net penaltı.
Ha yani
VAR karışmadı. Peki Ahmet Ercanlar keşke diyecek biliyorsa atlayacak mı buraya ama geldi neyse oraya geldi de. Şimdi 2-0 iken o penaltı mesela verilse
Geliyor.
belki maç değişecekti.
maç başka. Ama peki bir şey söyleyeceğim.
Ya bakın
Bu maçın VAR'ı kimdi?
bir şey ilk kez adını duyduğum bir hakem. Unuttum bile yani ismini.
Arkadaşlar ya hakikaten bak bu memlekette birileri yani bu işte ben şöyle diyorum yani hakikaten bu işi iyi niyetle mi yapıyorlar yoksa gaflet mi var, ihmal mi var? Yani niye böyle bir insan yapar?
Aklımızla dalga geçiliyor.
Abi adamın hayatındaki ilk VAR görevi Eyüpspor Fenerbahçe maçı.
Süper Lig'deki ilk VAR görevi Eyüpspor Fenerbahçe maçı.
Şimdi orada Skriniar'ın faulle maruz kaldığını falan belki şey ama öyle bir faul de yok. Onu söyleyeyim size. O pozisyonda faul de yok. Bence penaltı verilebilirdi. Ben şimdi bunu söylemesem geçmişte burada söylediğim her şey boş olur yani. Biz burada dürüstçe konuşmak zorundayız. Yani forması çekiyor, uzuyor. Penaltı verilebilirdi. Ya ama bakın orada VAR hakeminin hatası. Belki hakem görme, belki yardımcı hakem görme olabilir.
Ya zaten